Evet sevgili arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Yepyeni bir video ile tekrardan karşınızdayız. Yeni konumuz cümlede anlam konusu arkadaşlar. Bir önceki konumuz sözcükte anlam konusuydu ve sorularımızı çözmüştük. Şimdi tekrardan yine cümlede anlam konusunu işleyip üzerine sorularını, sorularımızı çözeceğiz arkadaşlar. Siz kendi kaynaklarınızdan yine tekrarlarınızı yapıp sorularınızı çözebilirsiniz. Hemen başlayalım hiç vakit kaybetmeden. Neden sonuç cümleleriyle başlıyoruz. Neden sonuç cümleleri bir eylemin hangi nedenden dolayı gerçekleştiğini bildiren cümlelerdir. Bazı ipuçlarımız var, bunlara bakalım. Niçin, neden, hangi sebeple gibi soruları sorduğumuz cümlelerdir. Şimdi arkadaşlar hemen örneklerimize bakalım. Gün boyunca çok çalıştığım için çok yorgunum. Öncelikle sonucu bulmam gerekiyor. Yorgun olmak bir sonuçtur. Neden yorgunum? Çok çalıştığım için yorgunum. Niçin yorgunum? Çok çalıştığım için yorgunum. Hangi sebepten dolayı yorgunum? Çok çalıştığım için yorgunum, değil mi? Cevapları aldığımıza göre neden sonuç cümlesidir diyebiliriz. Trafiğin sıkışık olmasından dolayı işe geç kaldık. İşe geç kalmak bir sonuçtur. Sebep ne? Neden ne? Trafiğin sıkışık olması benim işe geç kalmama sebep olmuş, değil mi? Evet. Diğer örneğimiz, susadığımdan iki bardak su içtim. Şimdi çok su içmiş ama bu su içmesinin sebebi ne arkadaşlar? Susaması değil mi? Evet. Geçtik. Gelmeyeceksin diye oraya gitmedim. Oraya gitmemesinin sebebi ne? Onun gelmeyeceğini düşünmesi. Gelmeyeceksin diye. Değil mi arkadaşlar? Neden sonuç cümleleri bu kadar arkadaşlar. Önce sonucumu bulacağım. Daha sonra eylemin hangi sebepten dolayı gerçekleştiğini bulursam bu şekilde ortaya çıkar arkadaşlar. Geçelim hemen diğer konumuza. Amaç sonuç cümleleri arkadaşlar. Bir öncekinde neden sonuçta da sonuçlar vardı. Burada da sonuçlar var. Yani yine burada da sonucu bulacağız ama amaç sonuç cümlelerini bulurken nelere dikkat etmem gerekiyor? Bunlara bakalım dilerseniz. Bir eylemin hangi amaca yönelik ne maksatla yapıldığını bildiren cümlelere ben amaç sonuç cümleleri diyoruz. Yani eylemi yapmasındaki amaç ne? Hangi amaçla yapmış, değil mi? Maksadı ne gibi soruları sormam gerekiyor burada. Bakalım örneklerimize. Erken uyanayım diye çalar saati kurdum. Erken uyanayım diye çalar saati kurdum. Şimdi çalar saati kurması hangi amaçla gerçekleşmiş? Erken uyanması için değil mi? Evet. İyi bir lise kazanmak için bu kadar çalışıyorum. Şimdi bu kadar çalışıyorum diyor. Hangi amaçla? İyi bir lise kazanmak için değil mi? Amacı ne burada? Yani çalışmasındaki amaç ne? Maksat ne? İyi bir lise kazanmak. Bu sebeple arkadaşlar amaç sonuç cümleleri ortaya çıkıyor. Evet, burada dikkat etmemiz gereken konu arkadaşlar, hemen şuraya bakalım. Cümlelerde sebep sonuç ilişkisi genellikle çünkü, bu nedenle, bu yüzden, dolayısıyla, olduğundan, için sözcükleriyle sağlanır. Değil mi? Şimdi burada için dikkat edersek arkadaşlar hemen bir öncekine bakalım.
Neden sonuç cümlelerinde de arkadaşlar ne vardı? İçin vardı değil mi? E burada da için var. Ben bunu nasıl ayırt edeceğim peki? İçin sözcüğü hem sebep sonuç hem amaç sonuç ilişkisi kurarmış. İçin sözcüğü yerine amacıyla sözcüğü getirilebiliyorsa cümlede amaç sonuç ilişkisi vardır. Hangi sebeple getiriliyor dersem için sağlıyorsa neden sonuç olur. Bu ikisinin arasındaki farktır arkadaşlar. Yani demem şu ki için gördüğümüzde ya bu kesin amaç sonuçtur ya da bu kesin neden sonuçtur diyemeyiz arkadaşlar. Cümledeki anlamına, cümleye kattığı anlama bakmak zorundayız sevgili arkadaşlar. Çalar saati kurduğum için erkenden uyandım. Bakın yukarıdaki cümlenin neredeyse aynısı ama birisi neden sonuç, birisi de amaç sonuç arkadaşlar. Dikkat ediyoruz. Evet. Geldik koşul sonuç cümlelerine. Koşul sonuç cümleleri arkadaşlar şöyle diyebiliriz. Genellikle S S A'yı gördüğümüzde koşul sonuç diyebilir miyiz? Evet ama yine de ne yapacağız? Cümlemi okuyacağım değil mi? Koşul sonuç cümleleri bir eylemin gerçekleşmesinin herhangi bir koşula bağlandığı cümlelerdir sevgili arkadaşlar. Bir eylemin gerçekleşmesi bir koşula, bir şarta bağlanıyorsa ben buna koşul sonuç cümlesi diyeceğim. Örneklerimize bakalım. Yarın yağmur yağmazsa ormana gezmeye gidelim. Şimdi ormana gezmeye gidecekler ama hangi koşula bağlı olarak gidecekler? Eğer yağmur yağmazsa gidelim diyor değil mi? Arkadaşlar koşul sonuç cümlelerinde kendi kendinize de bir şart öne sürebilirsiniz. Bir başkası size şart öne sürebilir. Ee, yine siz bir başkasına şart öne sürebilirsiniz. Evet, diğer örneğimize bakalım. Bu kitabı alabilirsin ancak sene sonunda bana teslim etmelisin. Şimdi kitabı teslim etmesi hangi şarta bağlanmış sevgili arkadaşlar? Sene sonunda bana teslim etmesi şartına bağlanmış değil mi? Evet, koşul sonuç cümlelerini yine bu şekilde devam ettirebilirsiniz. Ee, mesela ne diyebilirsiniz? L G S'den şu kadar puan alırsam işte yazın tatile gideceğim gibi ya da ödevlerimi bitirirsem kendime pasta yapacağım gibi örnekler verebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Geçelim karşılaştırma anlamlı cümlelere, karşılaştırma cümlelerine yani. Bir varlığın, kavramın başkalarıyla benzer veya farklılıkları yönüyle kıyaslanmış olduğu cümleleri ben karşılaştırma cümleleri diyorum. Yani burada tek bir durum olmaz. Karşılaştırma yapabilmem için iki tane durumun, olayın karşılaştırılması gerekir ve arasında benzerliklerin farklılıklarını ayrıştırılması gerekir değil mi sevgili arkadaşlar? Bunda da püf noktalarım var. Daha, en, çok, göre gibi sözcükler arkadaşlar karşılaştırma anlamlı cümlelerde kullanılır. Şimdi örneklerimize bakarak daha iyi anlayacağız. En iyi dostları Afyon'da edinmiştik. Şimdi başka bir ilde de dostları var mıymış? Evet ama en iyi dostlarını nerede edindiğinden bahsediyor? Afyon'da edindiğinden bahsediyor sevgili arkadaşlar. Değil mi? Geçelim.
Bağlama Anadolu'da en çok rağbet gören çalgıdır. Anadolu'da sadece bağlama mı var? Hayır. Birçok çalgı aleti var ama en çok rağbet gören bağlamadır demiş değil mi arkadaşlar? Diğerleriyle bir kıyaslama, bir karşılaştırma, benzerlik ve farklılıkları ayırt etme mi var? Evet arkadaşlar. Geçelim bakalım diğerine hemen ne varmış sırada? Evet, öznel anlamlı cümleler, nesnel anlamlı cümleler. Hemen tanımımıza bir bakalım şöyle. Söz söyleyenin kendi duygu ve düşüncesini yansıtan, doğruluğunun veya yanlışlığının kanıtlanması mümkün olmayan, kişiden kişiye değişen yoruma açık cümlelerdir. Yani burada anlamam gereken şu. Öznel dediğimizde herkese göre farklı düşünce olması gerekiyor. Dünyada bir çok insan var değil mi arkadaşlar? O zaman o kadar da fikir vardır, o kadar da düşünce vardır diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Bir rengi, kırmızı rengi mesela. Siz sevebilirsiniz. Mesela ben sevmeyebilirim. Değil mi? Böyle farklı farklı özellikler olabilir arkadaşlar. Kişiden kişiye değişmesi gerekiyor. Yoruma açık olması gerekiyor. Dünyadaki hiçbir sevgi anne sevgisinin yerini tutamaz. Ya hocam olur mu öyle şey? Bu nesnel olması gerekiyor. Öznel olamaz diyebilirsiniz. Anne sevgisinin yerini tabii ki de kimse tutamaz. Ama arkadaşlar bu yoruma açıktır. Bunu bir başka insan farklı şekilde yorumlayabilir mi? Evet, yorumlayabilir. Akşamki izlediğimiz maç çok keyifliydi. E şimdi maçı seven birisi maçı izlemekten keyif alabilir değil mi? Ama sevmeyen birisi keyif alır mı? Almaz. Kişiye göre değişti mi? Değişti. O zaman ben buna öznel anlamlı cümle diyeceğim. Nesnel anlamlı cümlelere geçelim sevgili arkadaşlar. Kişiden kişiye değişmeyen, yoruma açık olmayan, yoruma kapalı cümlelerdir. Nesnellik vardır. Kesin bir şekilde ortaya konulmuştur arkadaşlar. Sana göre farklı, bana göre farklı değildir nesnel anlamlı cümleler. Nasıl oluyormuş hemen bakalım. Geçen hafta yapılan sınavda en yüksek notu Pınar almış. Şimdi Pınar'ın aldığı not seksen, yüz değil mi? Bu şekilde notlar almış olabilir. Bunu ben değiştirebilir miyim? Farklı kişi farklı şekilde yorumlayabilir mi? Hayır, bu kesinleşmiştir. Değil mi? Değiştiremem. Şairin son kitabı üç yüz sayfadan oluşuyor. üç yüz sayfayı değiştirebilir misin? Yok, o nettir yani. üç yüz ise üç yüzdür. Başka birisi başka bir anlam çıkartamaz arkadaşlar. Değil mi? Anlaşıldığını sanıyorum. Hemen diğerine geçelim. Varsayım cümleleri. Arkadaşlar burada da çeşitli püf noktalarımız var. Vurucu noktalarımız var. Bunlara bakalım. Varsayalım ki, diyelim ki, kabul edelim ki, tut ki, nokta nokta dağını düşünelim, şöyle şöyle olduğunu düşünelim gibi sözlerin kullanıldığı cümlelerdir arkadaşlar. Örneklerimize bakalım.
Diyelim ki sen haklı çıktın. Ne olacak bu durum? Yani varsayalım ki sen haklı çıktın diyor, değil mi? Böyle bir durum yok. Ama bunu ne yapıyor? Bir tahmin gibi düşünün. Değil mi? Bu şekilde yapıyor. Farz et ki ben kazanamadım. Elime ne geçecek? Yani düşün ki olmadı böyle bir şey. Diyelim ki olmadı böyle bir şey. Ne geçecek elime diyor aslında. Alttaki örneğimiz, düşün ki arabanın freni patladı. İlk yapacağın şey ne olur? Bakın olay gerçekleşmemiş arkadaşlar. Fren patlamış mı? Hayır, patlamamış. Böyle bir olay olacağını sen bir varsay bakalım. Sen bir düşün bakalım diye söyleyebiliriz aslında arkadaşlar. Güzel. Doğrudan anlatımlı cümlelere bakalım arkadaşlar. Bu ikisi çok karıştırılıyor. Hocam hangisi doğrudandı, hangisi dolaylıydı? Ya ben anlayamadım. Neydi, neyin nesiydi diye söylüyor olabilirsiniz. Hemen bunu da ayırt edeceğiz arkadaşlar. Önce bir tanımımıza bakalım yine. Doğrudan anlatım cümleleri kişilerin söylemiş olduğu sözleri üzerinde herhangi bir değişiklik yapmadan ağzından çıktığı gibi aktaran cümlelerdir. Yani bir söz kişi nasıl söylediyse o şekilde aktarılıyorsa eğer ben buna doğrudan anlatım cümleleri derim. Öğretmen yarın sınav var dedi. Ayşe sınıfa geliyor ki diyor ki öğretmen yarın sınav var dedi. Öğretmen ne dediyse ağzından alıp sınıfın ortasına koyuyor değil mi? E ben o zaman buna ne diyeceğim? Doğrudan ağzından çıktığı şekliyle diyeceğim değil mi? Evet, örneklerimize bakalım. Komutan bu birliğin çavuşu kim diye sordu. Komutanın ağzından ne çıkmış? Bu birliğin çavuşu kim diye sormuş. Bakın ifade hiçbir şekilde değiştirilmemiş. Diğer örneğin, gülü seven dikenine katlanır demişler. Böyle bir söz önceden söylenilmiş ve bu söz başkasına ait değil mi? Yine aynı şekilde nasıl dediyse aktarılmış değil mi? Güzel. Nasıl söylediyse öyle aktaracaksın. Değiştirme yapmayacaksın. Doğrudan anlatım. Dolaylı anlatım ne? Başkalarına ait sözlerin değiştirilerek ifade edilmesidir. Birisi bir söz söyledi. Ben o sözü nasıl anladıysam öyle ifade edeceğim. Değil mi? Bakalım. Komutan birliğin çavuşunun kim olduğunu sordu. Bakın yukarıdaki örnekten çok farklı. Burada birebir var. Ağzına ne çıktıysa öyle ifade etmiş değil mi? Burada değiştirerek ifade etmişler. Genellikle arkadaşlar şöyle de çıkartabilirsiniz işte. Burada hani tırnak içinde alınır ifade. Dedi olur sonunda. Böyle oluyor genelde ama siz yine de okuyun cümleyi. Burada da dığını gibi ifadeler yer alabilir. Öğretmen yarın sınıfın sinemaya gideceğini söyledi.
Bu da yine dolaylı anlatım cümleleri oluyor arkadaşlar. Evet, tanım cümlelerine geçtik. <coughs> Pardon arkadaşlar. Bir kavramın veya varlığın ne olduğunu bildiren, bu nedir sorusunun cevabını veren cümlelerdir. Genellikle arkadaşlar biz tanım cümlelerini açıklama cümleleriyle karıştırıyoruz. Burada yer almadı ama arkadaşlar siz yine de not alın beni dinlerken. Arkadaşlar tanım cümlesinde bu nedir sorusunun cevabı olacak. Bu nedir sorusunun cevabı olacak. Açıklama cümlelerinde arkadaşlar detaylandırma vardır. Değil mi? Daha daha böyle ne yapar? Açıklar, ifade eder. Böyle yazar da yazar değil mi? Ama tanım cümlesinde sadece kavramın ne olduğunu söyler bana, orada bırakır. Mesela sıfat ismi niteleyen ve değişik yönlerden belirten sözcüklerdir. Sıfat nedir? Nedir sıfat? İsmi niteleyen ve değişik yönlerden belirten sözcüklerdir. Bakın cevap aldığıma göre o zaman bu tanım cümlesidir. Sıfatla ilgili birçok özelliği sıralasaydı ben buna ne diyecektim? Burada açıklama yapılmıştır diyecektim değil mi arkadaşlar? Lütfen karıştırmayalım. Bu da çok önemli. Evet, hemen sona yaklaşıyoruz. Az kaldı. Duyguları yansıtan cümleler arkadaşlar. Burada da birçok cümle var. Bunları daha çeşitlendirebilirsiniz ama ben en önemli olanları aldım. Karıştırdıklarımızı aldım daha çok. Bakalım sitem cümleleri nelermiş? Sitem cümlesi bir kimseye yaptığı bir hareketin veya söylediği sözün üzüntü, alınganlık, kırgınlık ve benzeri duygular uyandırdığını öfkelenmeden belirtmedir. Burada sevgili arkadaşlar öfke duygusu yer almaz. Siz birisine kırılmışsınız. Bunu nazik bir dille ne yapacaksınız? İfade edeceksiniz. İşte sitem cümleleri, cümleleri de tam olarak bunu ifade eder. Mesela Eskişehir'e kadar gelmişsin de bana uğramadan gitmişsin. Yani ne kadar ayıp etmişsin gibi. Onu kırmadan da söylüyorum ama ben kendi kırıldığımı da yine karşı tarafa ne yapıyorum? İfade ediyorum sevgili arkadaşlar. Evet, yakınma cümlelerine bakalım. Burada da yakınma, bir şeyden şikayet etme, bir şeyden sürekli böyle sızlanmak değil mi arkadaşlar? Bakalım örneğimize. Bir kez olsun benim sözümü dinlediniz mi? Bir öğretmen sınıfa giriyor ve sınıf her zaman nasıl davranıyorsa yine aynı şekilde gürültü yapıyor değil mi? O zaman ne der öğretmen? Yakınır artık bu durumdan ne yapar? Şikayetçidir. Hiç beni dinlemiyorsunuz. Bir kez olsun benim sözümü dinlediniz mi? Der. Değil mi? Bu da yakınma cümlesi olarak kabul edilir. Şaşırma. Şaşırma cümlelerine bakalım. Bir durumun beklenmedik bir şekilde sonuçlanması karşısındaki duygulanmayı ifade eder. Bir durum benim beklenmediğim bir şekilde eğer sonuçlanıyorsa bu beni ne yapar? Şaşırtır. Yeni tabirimizde nedir? Şok oldum. Değil mi? Şok oldum. Evet, demek sen de benim hakkımda böyle düşünüyorsun. Arkadaşının kendisi hakkında böyle düşündüğünü tahmin etmiyormuş ve böyle düşündüğünü duyunca şaşırmış. Değil mi? Şaşırmış. Evet.
Yine örneklerle çeşitlendirebiliriz. Hayıflanma cümleleri arkadaşlar. Hayıflanmayı gördüğümüz yerde arkadaşlar eğer karıştırıyorsak, karıştırdığımız bir şey varsa hemen üzülme yazın. Parantez içinde üzülme. Şıkta gördün mü? Seçenekte mi gördün? Paragraf içinde mi gördün? Bilmediğim kelimeyi şu an öğrendim. Hayıflanma ne demekmiş? Üzülme demekmiş. O zaman hemen yazıyorum ki yazdıkça pekişecek arkadaşlar bunlar. Bir kere de hemen anlamazsınız. Kaçırılan bir fırsattan dolayı üzülme vardır arkadaşlar hayıflanmada. Elime geçen bu kadar fırsatı nasıl kaçırdım bilmiyorum. Bu duruma çok üzgünüm diye ne yapmış? Kendisini ifade etmiş. Burada arkadaşlar belki yakınmayla hayıflanmayı karıştırabilirsiniz. Dediğim gibi hemen parantez içinde gördüğünüz yerde yazın arkadaşlar ki yerleşsin. Önemli bunlar da. Evet, içerik cümlelerimize bakacağız hemen. İçerik cümlelerimiz ve biçem cümlelerimiz. Bu da karıştırılıyor genelde arkadaşlar. Hangisi biçemdi, biçemi nasıl bulacağım, üslup neydi? Ben üslupla biçemi sürekli şey konuyu sürekli karıştırıyorum. Sevgili arkadaşlar, öncelikle şunu belirteyim. Bunların ikisini de bilmek zorundayız. İkisini de bilmek zorundayız. Çünkü karşımıza farklı farklı çıkabiliyor. Şimdi içerik konu cümleleri neler? Bir sanatçı yapıtta neleri anlatıyor? Hangi konulardan bahsediyor? Nelere değinmiş? İçerikte neler var diyorsa bu içerik konu cümlelerine giriyor. Mesela yazar bu eserinde toplum sorunlarını ele alıyor demiş. Şimdi yazar eserinde ne anlatıyor arkadaşlar? Yapıtında ne anlatıyor? Toplum sorunlarını anlatıyor değil mi? İçerikte ne var? Toplum sorunları. Konu ne? Toplum sorunları. Şair bu şiirinde gerçek hayattaki olayları dile getiriyor. Şimdi şair şiirinde hangi olayları yer, yer vermiş? Hangi olaylara yer vermiş? Gerçek hayattaki olaylara yer vermiş. Konusu gerçek hayattaki olaylardan değil mi arkadaşlar? Evet. Diğer cümlelerimiz biçem, üslup cümleleri. Arkadaşlar üslup cümlelerinde de nasıl oluyor? Ee, yazar dili nasıl kullanmış? Burada diline bakacağım. Açık bir dille mi kullanmış? Ağır bir dille mi kullanmış? Söz sanatlarını mı kullanmış? Ya dili anlaşılır mı? Sade mi? Bunları ne yapacağım? Bunlara dikkat edeceğim. Denemelerinde oldukça sade bir dil kullanmış. Yazarın dili kullanma şekli değil mi? Sade bir dil. Yazar hikayelerinde kahramanlarını yaşadıkları çevrenin diliyle konuşturuyor. Dili nasıl kullanmış? Yaşadıkları çevrenin diliyle kullanmış. Evet, son olarak aşamalı durum bildiren ifadeler. Son olarak değil de bir tane daha var. Bu cümlelerden sonu. Ee, bakalım arkadaşlar aşamalı durumlar nasıl gerçekleşiyor? Gittikçe, giderek, yavaş yavaş, zamanla, yıldan yıla ve benzeri sözler aşamalı durumu ifade ediyor arkadaşlar. Zaten adından da anlayacağınız gibi bir anda gerçekleşmeyecek, bir zaman alması lazım. Aşama aşama, kademe kademe gerçekleşmesi lazım. Örneklerimizde şunlara yer verdik. Herkes giderek kendi kabuğuna çekiliyor. Zaman içerisinde herkes kendi kabuğuna çekiliyor demiş.
Diğer örneğimiz çalışmalarımız adım adım sona yaklaşıyor. Yavaş yavaş zaman geçtikçe sona yaklaşıyoruz demek istemiş arkadaşlar. Evet ve sonuncusuna geldik sevgili arkadaşlar. Cümle vurgusu çok çok önemli bir konu. Burada en önemli özelliklerden üç tanesini aldık sevgili arkadaşlar. Özellikle bunlara dikkat etmenizi rica edeceğim sizden. Hemen birinci maddemize bakalım. Cümle eğer diyor ki düz bir fiil cümlesi ise vurgu yüklemden bir önceki öge üzerindedir. Bu cümlelerde vurgulanmak istenen öge yükleme yaklaştırılır. Sevgili arkadaşlar, önce fiil cümlesi mi değil mi ona bakacağım. Cümlemde fiil cümlesi var mı? Birinci özelliğim bu olacak. İkincisi neye dikkat edeceğim? Düz cümle mi değil mi? Şimdi bu konuya geleceğiz daha sonraki zamanlarda ama şöyle kısaca üzerinden hemen bir geçelim. Düz cümle arkadaşlar, yüklemi sondaysa biz buna düz cümle diyoruz. Fiille ismi zaten ayırt etmeyi biliyoruz artık. E, mekmak getiriyoruz. Olursa fiil, olmazsa isimde değil mi? Bakıyorum yüklemimi buldum. Düz mü? Düz. Evet. Arkadaşım beni yarın evine çağırdı diyor. Çağırdı yüklem. Düz bir cümledir. Peki isim mi fiil mi? Fiil değil mi? Çağırmak bir fiildir. O zaman fiilse hemen ikinci duruma bakacağım. Neydi? Fiilse kendinden bir öncekinde hemen. Kendinden bir öncekinde yükleme yakın olan benim vurgumdur arkadaşlar. Fiil cümlelerinde yükleme yakın olan benim vurgumdur. Burada farklı farklı ögeler üzerinde bulunabilir arkadaşlar. Bu cümlemizde nerede bulunmuş? Yer tamlayıcısı üzerinde bulunmuş. Zarf tamlayıcısı üzerinde bulunabilir, özne üzerinde de bulunabilir yine arkadaşlar. Farklı ögelerin üzerinde bulunabilir. İkinci özelliğim, isim cümlelerinde vurgu yüklemin ta kendisidir sevgili arkadaşlar. Müzekker bize karşı her zaman anlayışlıdır. Evet, anlayışlımak diye bir şey var mı? Yok. Anlayışmak diye bir şey yok arkadaşlar. Bu isim cümlesidir. Neydi özelliğim? İsim cümleleri gördüğüm anda vurgunun kendisi olduğunu bileceğim. O zaman vurgu kendisidir, yani yüklemdedir sevgili arkadaşlar. Evet, son özelliğim mi soru edatı da vurguyu kendinden önceki sözcüğe atar. Mi'yi gördüm mü? O zaman hemen bir kendinden önceki cümle e, kelimeye bakacağım. Bakıyorum, Seda mı programı organize ediyor? M'yi gördüm. O zaman vurgu nerede? Seda vurgu değil mi arkadaşlar? Evet. Konularımız bu kadar arkadaşlar. Soru çözümlerimiz de daha sonra gelecek. Tekrarlarınızı yapmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.